Alo? Aa Murat. Aa Murat Aras, nasılsın ya? Aa, sağ ol, ben de iyiyim. <laughs> Evet evet hatırladım tabii, hatırlamaz olur muyum? Tabii benim hatırladığım Murat o zaman çocuktu. <laughs> Evet evet. Ya hmm, sen benim üzerime meyve suyu dökmüştün. Ben nasıl ağlamıştım değil mi? <laughs> Evet evet. Aa, ben de çok özledim seni ama merak etme, görüşeceğiz nasılsa. Ben de merak ediyorum. Hadi görüşürüz o zaman. Tamam. Tamam, hoşça kal.
Kim bu çok özlediğin Murat?
İlkokul arkadaşım.
Ha. O ilkokulda üstüne meyve suyu döken sümüklü çocuk şimdi eşek kadar bir adam değil mi?
Ee?
E'si sen eşek kadar adamlara öyle özledim özledim. Ne ne o?
E, özledim, ne yapayım?
Yahu senin özlediğin, senin üstüne meyve suyu döken sümüklü bir çocuk. O sümüklü çocuk artık büyüdü. Nesini özlüyorsun?
Haluk, ben çocukluğumu özlüyorum. İlkokul arkadaşlarımı özlüyorum. İlkokul atmosferini özlüyorum. Öğretmenimi özlüyorum.
Ya Meltem bak, dans dedin, dans kursuna gittik. Film dedin, ödüllü filmlere gittik. Şimdi ilkokulu özledin diye yetmişli yıllara götüremem ki seni.
Biz gidiyoruz hayatım, sen merak etme. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde buluşuyoruz. Bak Face'ten okulun sayfasında buluştuk. Şimdiden on iki kişiye ulaştık bile.
Allah size akıl fikir versin, ne diyeyim.
Ay bak bak. İnsanın arkadaşlarıyla buluşması güzel bir şey. Baksana şu fotoğraflara, bak bu bizim sınıf. Bak bak.
Sen hangisisin? Ana. Meltem sen hiç değişmemişsin.
Sağ ol hayatım.
Vallahi ilkokulda da böyleymişsin. Şu Murat hangisi?
Ha Murat bak bu.
Ana, kolunu sana atmış.
Haluk, o kolunu bana atan çocuk dokuz yaşında.
Ya gene sarılmaya kalkarsa?
Ay saçmalama Haluk.
Meltem bak, şimdiden söylüyorum, eğer gene sarılırsa sana yemin ediyorum onun ağzını, yüzünü, kolunu, bacağını, kafasını, gözünü yararım. Aha buraya yazıyorum.
Ya o senin ağzını, yüzünü, kolunu, bacağını, kafanı, gözünü kırarsa ne olacak?
Hadi ara gelsin. Hadi ara gelsin. Erkekse gelir. Erkekse gelir. Ben buradayım kızım.
Ay Haluk saçmalama ya. O öyle bir çocuk değildir. Yapmaz, merak etme.
Ne iş yapıyor bu Murat?
Eski manken. Yani şimdi ne iş yapıyor bilmiyorum ama bir ara erkek güzeli seçilmişti. İlkokuldayken de güzel çocuktu. Bütün kızlar ona aşıktı.
Ana.
Hmm. Ama telefonda sesi iyi gelmiyordu. Galiba eşinden ayrılmış.
Ana.
Alo. Aa, sen de mi boşandın? Ay ne oluyor ya? Herkes boşanmış. Neyse tamam Hasan. Oldu. Geliyorsun o zaman. Süper. Aha, tamam. Görüşüyoruz. Hadi hoşça kal.
Bu kim?
Hasan.
Meltem farkında mısın? Bu okulun sadece erkek öğrencileri arıyor seni. Neden?
Aslında beni kız öğrenciler de arıyor ama sen bir tek erkekleri duyuyorsun. Neden?
Bu yemeğe gidersen ben de geleceğim.
Hayır efendim, gelemezsin. Eşlerimizi getirmiyoruz, öyle konuştuk.
Getirmezler tabii. Çünkü eşleri yok. Hepsi boşanmış.
Ay sana ne ya? Herkesin kendi tercihi.
Meltem, senin derdin ne biliyor musun?
Ne?
Beni sinir etmek. Her gün yeni bir icatla çıkıyorsun karşıma. Ne işin var ilkokul arkadaşlarında? Sana yaşlanmıyorsun, yaşlanmıyorsun dedik ya iyice havalara girdin. Yaşlanmıyorsun dedikçe ilkokula döndün nedense. Biz sana git ilkokul arkadaşlarına görüş demedik ki.
Haluk, amma abartıyorsun ha. Ya altı üstü arkadaşlarımızla buluşacağız. Öğretmenimize sürpriz yapacağız. Zaten öğretmenimizin eşi de işin içinde. Ya gideceğiz, bir kahve içeceğiz, çay içeceğiz, geleceğiz. Ne var bunda?
Kadın gelmiş altmış beş yetmiş yaşına. Ya bütün öğrencileri gelirse?
Aa, keşke, ne güzel olurdu. Düşünsene ne kadar mutlu olurdu.
Kadın bıkmış öğrencilerden, gitmiş emekli olmuş, siz gidip rahatını bozuyorsunuz. Ne gerek var böyle şeylere ya?
Hah, ne gerek var? Senin adın ne gerek var Haluk?
Gidersen ben de gelirim.
Hayır efendim, gelemezsin.
Gelirim.
Hayır gelemezsin.
Gelirim.
Gelemezsin.
Gelirim.
Gelmeyeceksin.
Gelirim.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Baba.
Ha.
Para lazım.
Herkese para lazım.
Bana daha çok lazım baba.
Ne yapacaksın parayı?
Özel hayatıma karışma baba. Lazım işte.
Benden para istediğin sürece özel hayatına karışırım. Hatta para istemezsen de karışırım. Karışmakla kalmam, bir de kemiklerini kırarım. Kemiklerini kırmakla kalmam.
Tamam baba ya. Alex'le basket maçına gideceğiz.
Ne gerek var, oturun televizyondan seyredin.
Hah, tanıştırayım. Baban. Ne gerek var Haluk?
Alo. Aa merhaba. Nasılsın? Tanıdım tanıdım. yüz elli bir Vefa. <laughs> İyiyim, sen?
Meltem, Meltem.
Pardon bir dakika.
Bir şey soracağım sana. Sen ilkokulu endüstri meslek okulunda mı okudun? Ne biçim sınıf bu ya? Herkes erkek.
Pardon. Duyamadım Vefa. Söyle bir daha.
Bir Allah ya.